Taze asma yaprağı nasıl saklanır? Pazardan veya marketten aldığımız asma yapraklarımızın ilk önce saplarını koparıyoruz. Şu şekilde elimizle veya bıçakla saplarını koparıyoruz. Ve saplarından ayırdığımız yapraklarımızı ben hani ilaçlı olabilir ya da şöyle kirli olabilir diye önce yıkıyorum. Saplarını koparttığım asma yapraklarımı ben şöyle biraz suda bekletiyorum ki tozları ve ilaçları gitsin diye. Şimdi bunları suyun altında yıkayacağım ve kaynattığım suyun içinde haşlamaya başlayacağız hep birlikte. Bir tencerede suyumu kaynattım. İçerisine şöyle bir iki yemek kaşığı tuzumu koyuyorum ve biraz tuzumun erimesini bekliyorum. Şöyle tenceremin içerisine asma yapraklarımı koyuyorum. Arkalı önlü rengi değişene kadar dört beş dakika haşlayacağım. Biraz şimdi maşayla bastıracağım üzerine. Haşladığımız asma yapraklarımızı şu şekilde şöyle katman katman soğuyacak şekilde bir süzgeçimizde bekletiyoruz. Hem süzülüyorlar hem soğuyorlar. Şöyle bir buzdolabı poşetimin içerisine haşladığım, soğuttuğum yapraklarımı koydum. Şu şekilde katlıyorum her tarafından ve havasını alıp derin dondurucuma koyacağım. Kullanmak istediğim zaman birkaç saat önce çıkartacağım derin dondurucudan. Buzları çözüldüğü zaman kullanabilirsiniz. Yapan, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.